Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Paşa. Instagram ve TikTok'tan Bektaş Gaming, Bektaş Paşa yazarsanız bana ulaşabilirsiniz. Bugün e, hesabınızın e-posta adresini kaldırma özelliğini gösteriyorum. Buradan ayarlara geliyorsunuz. iPad, tabletler için özellikle. Bakın burada benim hesabım hem TikTok'a hem e, e-posta Facebook'a bağlı. Buradan destek diyorsunuz. Bize ulaşın diyorsunuz. Ben yaptım. Yaptığım için size de gösteriyorum. Ee, buradan hesabımı bilmediğimiz bir şekilde çalındı yazıyorsunuz. Ee, cevap veriyorsunuz. O da size şöyle diyor, cevap veriyor. Bu makaleye yardımcı olup olmadığına hayır diye seçenekler çıkacak. Hayırı seçin. Hayırı seçtikten sonra arkadaşlar merhaba asker, hesabını kurtarmak için diyor. Hayır diyeceksiniz. Hesabının bağlı olduğu herhangi bir e-posta adresi diye soru soracak size. Siz evet hesabıma hala giriş yapamıyorum diyeceksiniz. O size hesabımı kurtarmanın en kolay yolu bağlı sosyal medya hesabı diyecek. Orada bir sürü seçenek çıkacak. Siz en alttaki oyuna bağlı sosyal medya hesabım ve e-postam bana ait değil diyeceksiniz. Ardından aşağı gelip hesabımı kurtarmak yardımcı olmak istediğiniz diye bazı bilgileri toplamaya başlayacaksınız diyecek. Hesabımı kurtarmak için otuz gün beklerim. İki seçenek çıkacak. Bunu seçeceksiniz. Hesabıma erişmek için oyundaki hesabım e, evet diyeceksiniz. Hesabın I D'sini alacaksınız. Hesabın I D'sini aldıktan sonra buraya bu şekilde e, hemen göstereyim. Şu şekilde alacaksınız. Yardım, kapat. Burayı kapat diyorsunuz. Şuraya gelip bir daha tıklayıp şuna tıklayıp kopyala dediniz mi iş bitiyor. Buradan da arkadaşlar tekrardan ayarlar, destek, bize ulaşın yerine geldikten sonra arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz I D'nizi. Ardından e, buraya Hotmail yazın arkadaşlar. Ben yanlış yazdım. Mailimi yazdım. Hotmail yazın siz. Hotmail yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kayıt tarihiniz. Bunu da nasıl öğreneceksiniz arkadaşlar? Kayıt tarihinizi. Ee, tekrardan geliyoruz. Yardım, kapat. Şuradan başarımlara geliyoruz. Görev, başarımlar. En alttan bir üsttekine tıklıyorsunuz. Şurada bakın. Bağlantı diyor. Bakın şu tarih. Gördünüz mü? Bu tarihi seçiyorsunuz. Bağlı olan tarihi. Seçtikten sonra arkadaşlar Seçtikten sonra tekrardan ayarlar, ee, destek, bize ulaşın dedikten sonra arkadaşlar tarihe giriyorsunuz. iki Ekim iki bin on dört Salı diye. Ee, girdikten sonra arkadaşlar böyle bir yazı çıkıyor. Buna arkadaşlar e-posta ve numara. Ee, buraya tamam yazın. Buraya tekrar size bir soru soracak. Buraya e-posta ve numara, telefon numarasını seçip diyorsunuz. Seçip dedikten sonra arkadaşlar e, herhangi bir eksik için tamam diyorsunuz. Fotoğraf gönderemiyorsunuz. Sonra tamam dedikten sonra, sonra, sonra şu kenarda fotoğraf resmi çıkıyor. Normalde bu çıkmaz. Yolluyorsunuz. Böylelikle otuz gün sonra hesabınız e, tamamıyla elinizde oluyor. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip takip etmeyi, böyle videoların kal- gelmesi için beni takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. E, yorumlardan bana olmadıysa ulaşabilirsiniz. Veya TikTok ve Instagram üzerinden de D M atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.